Merhabalar. İyi olduğunuzu umuyor. İyi bir akşam, iyi de bir hafta sonu diliyorum. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün H D P'yi hedef aldı. Yine Rojava ile ilgili de birçok tehdit savurdu. Ancak hedefinde ağırlıklı olarak H D P vardı. Nedenini birazdan sizinle paylaşacağım. Erdoğan Rojava için de doğudan batıya kadar bütün sınırlarımızı güvence altına alacağız dedi. Yine otuz kilometre derinlikten söz etti. Hatay'dan Süleymaniye'ye kadar bir sınır çekiyor Erdoğan. Bir haritası var biliyorsunuz, Birleşmiş Milletler'de de bunu göstermişti bir ara. Erdoğan'ın haritası, sınır güvenliği dediği mesele aslında Rojava'nın ve Güney Kürdistan'ın ortadan kalkmasına işaret ediyor. Yani bu harita uygulandığında işte otuz kilometre derinliğinde Rojava'ya girildiğinde Rojava diye bir yer kalmaz. Kamışlı iki kilometre, e, Kobani beş kilometre, diğerleri yine öyle. E, zaten Kuzey Kürdistan'ın bir parçası toprak bütünlüğü içerisinde olan bir coğrafya Rojava. E, yüz yıl önce işte İngilizlerin ve Fransızların çıkarları gereği bölünmüş, parçalanmış bir coğrafya. Şimdi Erdoğan buraları birleştirmek istiyor, işgal etmek istiyor ama Kürtleri sürerek, Kürtleri oradan çıkararak, yok ederek, Kürtlüğü, Kürdistan'ı, diğerleri oradan kazıyarak Araplarla birlikte, cihadistlerle birlikte orada bir yeni tampon bölge, tampon ülke her neyse kurmak istiyor. Bugün yine ondan söz etti. Ama esas olarak Erdoğan H D P'yi hedef aldı. H D P'yi hedef almasının sebebi bugün Anayasa Mahkemesi'nde H D P ile ilgili çok kritik bir gelişme vardı. Erdoğan'ın bunu bilmemiş olması düşünülemez. Anayasa Mahkemesi kapatma davasında H D P'ye son bir süre vermişti. O sürede bugün doldu. H D P de ek savunmasını bugün götürüp Anayasa Mahkemesi'ne verdi. Anayasa Mahkemesi'ndeki sürecin aslında yeni yılda tamamlanması bekleniyor. Gerçi Türkiye'de mahkemeler e, talimatla, siyasi iradenin kendilerine verdiği direktiflerle hareket ediyorlar ama e, yine de yani yılbaşından önce böyle bir kararın çıkması beklenmiyor. En erken Ocak ayında bir karar çıkması bekleniyor ki kararın da olumsuz olacağı anlaşılıyor. Geçenlerde yine Bahçeli meclis toplantısında Anayasa Mahkemesi ne bekliyorsun, H D P'yi kapat daha ne bekliyorsun filan diye mahkemeye bir de çıkıştı. Erdoğan'ın da bugün Kandil'de teröristlerle kol kola gezenlerin mecliste yeri olamaz, demokrasi adına bunlar bir söz söyleyemez demeleri aslında Anayasa Mahkemesi'ne gönderilmiş bir mesajdı. Erdoğan'ın muhatabı Anayasa Mahkemesi'ydi. Kamuoyu önünde H D P'yi böyle işte e, kriminalize ederek H D P'yi mecliste e, olmalarını gerektirmeyecek bir duruma düşürerek demokrasi adına söz kullanamayacaklarını, ki demokrasi adına en çok söz söylemeye hakkı olanın H D P olduğunu sadece Türkiye'de değil, bütün dünya biliyor. Ama Erdoğan e, mahkemesine, e, Anayasa Mahkemesi'ne e, açıktan kamuoyu önünde, mikrofonların önünde, üstelik de işte kadına uygulanan şiddete karşı uluslararası bir günde e, böyle bir mesaj verdi. H D P ile ilgili hukuki süreç dedikleri zamanlama benim tahminlerime göre seçime kısa bir süre kala tamamlanacak ve Kürtler e, seçime bir biçimde girmeleri Kürtlerin engellenecek. Kürtler başka alternatifleri vardır mutlaka. Onlara göre de Erdoğan-Bahçeli ikilisinin bir takım oyun planları da vardır. Gerçi Türkiye'de seçim olup olmayacağı da çok belli değil. Birçok insan seçimin olamayabileceğini de ileri sürüyor. Bir de Kobani davası var. Kobani davası da devam ediyor. Kobani davasında da sona doğru gidiliyor. H D P davasıyla Kobani davasına hep dikkat çekiyorum şundan. Biliyorsunuz bir askeri operasyon var, bir askeri tasfiye, bastırma, çökertme operasyonları, işgal operasyonları var. Ama yine bunlarla pera, e, paralel giden bir siyaseten de çökertme, bir siyasi tasfiye e, politikası da var. Bu da işte H D P kapatma davası ve Kürt siyasetçilerin yargılandığı, yüz sekiz Kürt siyasetçinin yargılandığı, H D P'li siyasetçinin yargılandığı Kobani davası üzerinden sürdürülüyor. H D P davasında eğer kapatmada çıkarsa zaten dört yüz elli bir siyasetçi için siyasi yasak gelecek. Yani sadece işte askeri operasyonlar, işgal girişimleri, gerillalara dönük e, askeri eylemlilikler değil, H D P'ye dönük, Kürtlerin kurumlarına dönük, siyasal, kültürel birikimlerine dönük, son zamanlarda Rojava'da da gördüğümüz gibi ekonomik birikimlerine dönük topyekün bir çökertme stratejisi uygulanıyor. Burası çok önemli. Dolayısıyla H D P davasıyla ilgili gelişmeleri de yakından takip etmek gerekiyor. Kobani davasını da bütün bunlar işte Rojava'daki saldırılarla, işgal girişimleriyle, medya savunmalarındaki saldırılarla, Irak'taki, Suriye'deki gelişmelerle yakından alakalıdır. Kürdistan yine iç içe girdi. Her parçada olan gelişme bir diğerini çok önemli, hayati bir derecede etkiliyor ki bugün, mesela dün bir parça sizlerle paylaşmıştım. Irak ordusu e, sınırlara geri dönüyor diye. O video ile ilgili de çok tartışma oldu. Çok da yorum geldi. Yorum e, sahibi arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Eleştirileriniz de çok değerlidir. Ama şunu söylemek istiyorum. Bugün mesela yine Devrim Muhafızları Ordusu bir açıklama yaptı. Devrim Muhafızları Ordusu dedi ki işte Kürdistan bölgesi sınırına yeni ek takviye güç gönderiyoruz. Asker, askeri zırhlı araç, tank, top gönderiyorlar. Sonra baktım bağımsız gözlemciler de, insan hakları kurumları da e, İran devletinin Kürdistan bölgesi sınırlarına yaptığı bu yoğun askeri sevkiyatı doğruluyor. Kürdistan medyasında da bu konuda haberler var. Konuyla ilgili PAK'tan, Kürdistan Özgürlük Partisi'nden de bir açıklama geldi. PAK sözcüsü Hoşavi dedi ki aslında bu e, saldırı girişimi, orada da bir kara harekatı tartışılıyor, bir işgal girişiminden söz ediliyor. Her ne kadar bizi hedef olarak gösterse de asıl İran'ın asıl hedefi dedi Kürdistan bölgesinin statüsüdür. Açık ve net bir e, durum tespiti yaptı. Doğrudur. İran Kürdistan bölgesinin statüsünü Türkiye Rojava'nın özerk yönetimini ortadan kaldırmak istiyor. Rojava ile e, Rojhilat ve Başur, yani bu üçgen Kürtler için bu anlamda hayati bir mesele haline gelmiş bulunuyor. Kürtler ya bu üçgende sömürgeci devletler tarafından boğulacak, kırılacaklar ya da bu üçgeni parçalayacaklar. Sömürgecilikten, e, baskıdan, zulümden özgürleşecekler. Kendi ülkelerinde özgürce yaşamanın e, koşullarını yaratacak, ona sahip olacaklar. Bunun dışında bir alternatif görünmüyor. Rojava ile ilgili gelişmelerde e, Amerikalıların devrede olduğu söyleniyor. Bugün Amerikan Büyükelçisi'nin e, Türkiye Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la bir görüşme yaptığı da söyleniyor. Rojava'da da Amerikalılarla S D G yetkilileri, özel yetkilileri arasında bir görüşmeler var. Erdoğan'ın bu saldırılarını bu kadar yükseltmesinin, sesini de bu kadar çok yükseltmesinin bir sebebinin Amerika üzerindeki baskıyı arttırma olduğunu daha önce söylemiştim. Öyle de tahmin ediyorum. Ama bu pazarlıklardan, bu görüşmelerden, Amerika, Rojava, Türkiye üçgenindeki gelişmelerden de e, bir şey çıkar mı? Umarım çıkar. Yani e, Türkiye'nin Rojava'nın statüsünü Kürtlerle e, bir arada yaşamayı eşitlik, kardeşlik, özgürlük temelinde e, düşünebileceğini asla sanmıyorum. Yok, öyle bir zihniyet yok. Ama anlaşılıyor ki Amerikalılara bir takım dayatmalarda bulunuyorlar. Erdoğan'ın böyle e, medyada, işte T R T'nin başında sağda solda konumlandırdığı amigoları var. Onlardan birisi sürekli kaç gündür Amerika'nın Rojava'dan çıkmak zorunda kalacağını söylüyor. E, böyle çok üst perdeden konuşuyor ama Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar bugün dedi ki asla dedi e, koalisyon güçlerine bir saldırıyı düşünmüyoruz. Böyle bir şey söz konusu bile olamaz dedi. Bu arada garip bir değerlendirme de Washington Post'tan geldi. Washington Post Rojava'ya dönük saldırılar yapanları, bu işgal girişiminde bulunanları Erdoğan'ın adamları diye, Erdoğan güçleri diye daha doğrusu tanımlıyor. Yani Türk ordusu demiyor, Türk Silahlı Kuvvetleri demiyor.
Evet, Türk ordusuyla Hulusi Akar e, üzerinden öyle anlaşıldığı kadarıyla NATO, Amerika ekseninde de bir takım gelişmeler, görüşmeler e, yapılıyor. Erdoğan'ın Amerika'ya karşı çok fazla da şansının olacağını, olabileceğini hesaba katmıyorum. Bunun arkasından ne gelecek onu çok merak ediyorum. İşte Katarlılar, Suudi Arabistanlılar, işte geçen gün Prens Selman beş milyar dolar Türkiye'ye vereceğini duyurmuştu. Bugün de Katarlılar seçime doğru giderken Erdoğan'a bir on milyar dolar vereceklerini duyurdular. Putin zaten destekliyor. Katarlıların, Suudilerin, Rusya'nın desteği eğer Amerika ile Erdoğan köprüleri atarsa Erdoğan'ı ayakta tutmaya yetmez. Ben Erdoğan'ın da bunu göze alacağını sanmıyorum. Dolayısıyla bir şeyler olacak ama ne olabileceğini insan çok kestiremiyor. Fakat Türkiye sonuna kadar Rojava'dan Amerika'nın çıkarılmasını zorlayacak. Önemli olan Amerika'nın buna ne yanıt vereceği, nasıl vereceği ve ne zaman vereceğidir. Türkiye'nin Rojava'ya yeni bir işgal harekatı başlatmadan önce ne yapılacaksa yapılması gerekiyor. Dediğim gibi bu Rojhelat, Rojava ve Başur üçgeninde Kürtlerin kaderini, geleceğini etkileyecek yeni çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Dolayısıyla dikkatlerimiz her zamankinden daha çok burada olmalı. Bu parçaların yanında olmalı. Asla parçacılık ve particilik yapmamalı. Buna uygun bir ulusal tepki, ulusal demokratik refleks göstermeliyiz. Hep söyleye geldim. Yani partiler Kürt partileridir, siyasi düşünceleri vardır, kendi aralarında rekabetleri vardır. Ama bizim de partiler üstü, siyaset üstü, ulusal, ulusun temel çıkarlarını, toplumun yararını eksen alan bir perspektife sahip olmamız lazım ve bu konularda zorlayıcı olmamız lazım. Ulusal birlik Kürtler açısından hiçbir zaman bu kadar olduğu gibi hayati ve acil bir önem haline gelmemişti. Yeniden görüşünceye kadar size tekrar iyi bir akşam, iyi de bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.